Merhaba arkadaşlar, Akvaryumcum kanalına hoş geldiniz. Ben Fatih. Bugün sizlere ikinci videomu anlatacağım. Öncelikli olarak bitkili bir akvaryum yapacağımdan bahsetmiştim. İlk olarak bir <clears throat> Java moss aldım. Bunun yanında ekstradan üç beş tane taş ekledim ve ardından da kameradan gözükür mü bilmiyorum, karides aldım. Burada heh, kaya altında bir tane gözüküyor. Şuradan mesela inci karidesim var. Ardından e, kiraz karideslerim var. Şu an daha gençler. Damızlık boya henüz erişemedim. Aa, ne güzel yem de yiyor. Şansa güzel bir görüntü yakaladık. Taşlarla balıkların araya girmesini önledim. Gerçi beraber yaşayabilen balıklar ama ben e, taşlar olmayınca balıkların karidesleri rahat bırakmadığını izlemledim. Ayrıca filtremi bu şekilde kapattım. Çünkü karidesleri çekiyormuş. Ekstradan yaptığım bir şey yok. Bu arada Karides Dünyası şirketine de teşekkür ediyorum. Bana göndermiş olduğu karidesler için. Gerçekten kaliteli ve renkleri çok düzgün. Şimdilik bu kadar demeden önce kısa bir bilgi daha vereceğim sizlere. Su piresi de aldım arkadaşlar. Yarım litrelik bir pet şişe de gönderdiler. Buran şu anda pek gözükmüyor. Şu anda kültürümün daha yeni başlangıcı. Onun için bir yoğurt kovasında Ar ge çalışmalarını yaptığım ufak bir kovam daha mevcut. Bunu da sizlerle paylaşayım hemen. Tabii açabilirsem. Buraya sadece bir on on beş tane attım göz kararı görebildiğim. Bunları çoğaltmayı hedefliyorum. Kameralara yansıyan üç beş tane gözüküyor. Kulak çöpünde arkadaşlar akvaryumdan aldığım yosunlar var. Onun haricinde dip yemi attım. Farklı farklı yemler kullanıyorum. Mesela burada da lepisteslere verdiğim pul yemlerini kullandım. Ayrıyeten büyük yirmi litrelik bir bidonum daha var. Onun içerisine de büyük bir bölümünü attım. Genel bir koloni oluşturmayı düşünüyorum. Teşekkürler. Kanalıma abone olmayı da unutmayın.